Ben yine de kendi hazlarımı insanoğlunun ittifakla verdiği hükümlerden önemsiz görmeyeceğim. Hoşlandığım ya da hoşlanmadığım şeylerde modayı takip edecek değilim. Müthiş. Yani burada gerçekten o kadar güzel beni ikna ediyor ki benim hoşuma gitmedi, beni içine almadı ve ben burada uzmanlar ne derse desin eserin içine giremedim, o duyguyu hissedemedim diyor. Buna diyecek hiçbir şeyimiz yok. Yani gerçekten sizi içinize alamadıysa zorla bir eseri sevdirtemeyiz. Ruth sonrasında tartışmaya devam etmiyor çünkü tartışmaya devam edebilecek bir seviyesi de yok. Yani onun bütün argümanları ama bunu kabul etmeliyiz. Ama bunu uzmanlar böyle söylüyor. Sen müzikologlardan daha mı üstünsün şeklinde dünyanın en haklı müzikoloğu diye de bir şey olmuyor maalesef. Sosyal bilimler olunca konu. Burada kendi içinden de düşünüp Martin Eden'ı yargılarken şöyle diyor, bu cümleyi de çok beğeniyorum. Hangi hakla dünyanın her yerinde geçerli olan müzik üzerine hüküm beyan ediyordu? Bu da çok sarsıcı, yani Ruth'un kişiliğiyle ilgili <laughs> gerçekten çok kendini ele veren bir cümle. Yani Martin Eden'ın herhangi bir görüş bildirmesi için opera hakkında, özellikle Burjuva tarafından çok bilinen, herkesin, Ruth'un çevresi tarafından oldukça hakim olunan bir müzik türü hakkında Martin Eden kim oluyor da hüküm beyan ediyor. Yani Martin Eden'ın kendini geliştirdiğine de inanmak istemiyor. Oraya ulaşabileceğine de inanmak istemiyor. Ama bir yandan bu adama aşık. Nasıl oluyor bilmiyorum. Aşkı hiç yaşamamış gibi bir aşk yazmış diyecektim ben Jack London için. Ta ki zaten spoiler söyleyemiyorum ama zaten olaylar farklı gelişene kadar.